Da düzeliyor. Sonunda iyi bir haber aldım.
Aa, Kerim iyileşiyor. Duydunuz mu bıtılar? Kerim iyileşiyormuş. İyi haber. Ay, Ayça çek şunu ya. Üf, bu ne böyle?
Çok ayıp oluyor ama o bir küçük beyefendi.
Sen şimdi bunlarla oynuyorsun. Erkek mi dişi mi olduğunu biliyorsun. Peki senin erkek arkadaşı yok mu?
Sen şimdi bana ciddi ciddi erkek arkadaşım var mı diye soruyorsun.
Aa, ne var? Soramaz mıyım?
Ay ne bileyim. Yani çok uzun zamandır hiç böyle ciddi bir diyaloğa girmemiştim.
Ee yani var mı?
Var ama söyleyemem.
Hadi be Ayça, hadi ne olur söylesene kim?
Şş, kızım kolay mı zannediyorsun böyle yılların büyücüsünden laf almayı? Hem karşılığında bir şey vermen lazım. Bir tutam saç belki.
Ah! Ya Ayça ya yine cıvıttın ha.
Ay tamam tamam tamam. Gece on ikiyi beklemen lazım. Herkes ortalıktan çekildikten sonra. Ancak o zaman.
Ciddi misin sen?
Evet. Ay vallahi ciddiyim. Yani büyücüyüz diye yalancı olacak değiliz herhalde. Bizim de bir takım inanışlarımız var.
Sen gerçekten çatlaksın ha.
Şşş, öyle denmez büyücüye, öyle denmez. Hem ayrıca onların yanında bu tip çıkışlar yapmamalısın.
Niye?
Akşama söylerim. Bu hamsterlar boşuna gelmedi buraya. Özel bir misyonları var.
Allah Allah.
Herhat yani. Akşam konuşuruz.
Kaptan her şey yolundaymış.
Hmm, boynumdan aşağısı hissetmiyor ama her şey yolunda.
Yapma be kaptan. Üzüyorsun bizi.
Ha, herkes üzülüyor Alp. Ama yapacak bir şey yok.
Kerim, bir dışarıdan kendine bak. En umutsuz anlarda bile tutunup yükselecek bir dalın olduğunu herkese söyleyen sen değil misin? Cesaret ettin ve ameliyat kararı aldın. Şimdi herkes ameliyatın iyi geçtiğini ve tedavi sonrasında ayağa kalkacağını söylerken senin bu kadar umutsuzca konuşmaya hakkın var mı? Hı?
Bilmiyorum Güney. Bilemiyorum.
Kerim, iyi olacaksın. İnan ne olur.
Bulutlara bak abi. Bulutların hareketine. Her şey ilerliyor, hareket ediyor. Hiçbir şey durmuyor yerinde. Biz geceleri pencerede oturup gökyüzüne bakarken o yıldızları gökyüzüne çakılmış zannediyoruz ya. Aslında onlar da duramıyorlar yerlerinde. Her şey ilerliyor ve hareket ediyor. Biz de onlara uydurduğumuz masallarla avunuyoruz.
Sen olmayınca yıldız masalı da olmuyor. Belki burada yatarken bulutların öyküsünü yazarsın bize.
Yaz be kaptan. Zamanımız var. Yıldız masalı da yaz. Bulut öyküleri de yaz. Bunları dinleyecek bol bol vaktimiz var nasıl olsa.
Alp haklı abi. Çok zamanımız var konuşacak daha.
Bilmiyorum Mehmet. Hiç düşünmedim.
Geldiniz mi siz? Kerim nasıl, iyi değil mi? Ay bir şey söyleyin ya, çatlatmayın adamı. Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Ya yok bir şey yok, sakin ol sen.
Ay tamam ben sakin olayım da ameliyat nasıl geçmiş ameliyat? İyileşecek mi, ayağa kalkacak mı Kerim?
Kalkacak tabii. E, birazcık içine kapanık, e, morali de bozuk doğal olarak ama e, ne de olsa hayatının dönüm noktasını yaşıyor değil mi?
Oh.
Bu ne ya?
Tiyatro seçmeleri.
Aa, başlıyor muymuş? Hmm. Hay Allah ya. Bu sene ne planlarımız vardı? Güya kendi oyunumuzu yazacaktık da yönetecektik de.
Kızım kafayı mı yediniz siz? Neriman Hoca bu okuldayken bunları nasıl yapıyorsun?
Bir bakalım şu panoya. Seçmeler hangi günmüş? Tiyatro grubu seçmeleri. Pazartesi günü okulumuzun tiyatro salonunda yapılacaktır.
Bak bak şunlara bak. Seçmece bunlar, seçmece!
Gel!
Ne münasebet be? Her sene niye tekrar tekrar seçilecekmişiz ki?
Daha iyiler her zaman çıkabilir de ondan.
Vay be, vay be. Ben size söylüyorum abi, bu kızdan felaket bir şey olacak.
Bu sene seçmeleri kaçırmayalım sakın ya. Bari son senemize güzel bir şeyler yapalım. Kerim de aramıza dönecek nasılsa.
Ay, tam zamanında.
Mevsimler değişiyor. Yapacak bir şey yok.
Bizim gibi.
Herkes değiştirecek bir şeyler oluyor işte.
Ay çay içelim mi? Biraz içimiz ısınsın.
Evet. Hadi.
Nil. Nil.
Efendim?
İyisin değil mi?
Bilmem. Hep Kerim'i düşünüyorum. Her şey o kadar üst üste geldi ki. Yani düşünsene, önce o teknedeki kaza. Sonra Kerim acaba ne olacak telaşı. Sonra bir ameliyat daha. İşler artık iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor anlamıyorum.
Tamam. Biraz daha sakin olmamız lazım. Olanlar hepimizi etkiliyor. Hatta en ilgisiz görünenleri bile. <laughs> Ben de laf söylüyorum işte. Kaptanın durumuna kim ilgisiz kalabilir ki, değil mi?
Hiç kimse.
On iki. Evet kızlar. Ruh alemiyle madde alemi arasındaki o gizli duvar şu saatten itibaren kalkmış bulunuyor. Şu anda Ayça'ya ne sorarsanız sizi yanıtlayacak.
Ee, o zaman hemen hamsterla başlayabilir miyiz? Öncelikle bu ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum, meraktan çatlayacağım.
<laughs> Peki, önce ona dokunmanız gerekiyor. Çek şunu ya.
Yok daha neler.
Aa, kızlar saçmalıyorsunuz ama. Doğayla organik bir ilişkiye girmezseniz size kendini açmaz. He? Bak dokun dokun.
Fazla iç içe olmayalım. Sen bize söyle yeter.
Bre kafasızlar. Hiç olur mu öyle şey? Siz bir fare nedir bilir misiniz?
Ne demektir fare?
Bir trickster.
Ne?
Ne? Trickster. Yani şekil değiştirebilen bir varlık.
Hadi ya.
O benim üçüncü kulağım. O olmasa okuldaki hiçbir şeyden haberim olmazdı. Şu mekanda ne olup biterse gelip bana bu söyler. Onu ben yarattım.
Kızım bu delirmiş.
Ya teessüf ederim yani Güney.
Sıyırdın mı?
Ben de seni aklı başında bir bilim kadını zannederdim. Peki. Peki ya sana şunu söylersem? Dün gece içine giydiğin o beyaz büstiyer teyzenden arak. Değil mi?
Evet, İnanmıyorum ya.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Peki Özlem'in rüyasında kimi gördüğünü söyleyeyim mi?
Ne görüyor?
Ne görüyor, ne görüyor? Ediz'i görüyor.
Aman başka kim görecek zaten.
Ee, şey yapıyorlar, şey, şey, ee, o, o, oha!
Ne yapıyorlar? Ne?
Bunu söyleyemem. Biraz kırmızı noktalı sanki.
Hmm. Demek Ediz görüyor ha? Ben zaten biliyordum bunu.
Tamam tamam. Anlaşıldı. Hamster sınavını geçti. Peki şimdi daha önemli bir konuya gelelim.
Hı. Neymiş o?
Gelelim sana.
Ha.
Evet, gelelim senin aşk hayatına.
Ee, ee?
Şimdi söyle bakalım büyücü hamster efendi.